Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Elimizde şöyle bir katmer sacımız var. Tabi bunun markası İtimat ama bundan önce de değişik markaları denemişliğimiz var. Bu arkadaşlar bu katmer saclarını yapıyor. Bunu buradan fabrikaya duyurayım bunu. Yaptığınız saclar koyduğunuz böreğe kurutuyor. Termostatı atıyor. Beri bekliyor. Tamam, termostat yaptığınız güzel, iyi, hoş. Yani sürekli yanmasındansa ayar derecesi olması güzel bir şey. Dün 3 kişilik ailede şunun üstüne 4 tane börek koydum. 40 dakikada pişirmedi. Geri aldık bunu. Şeye koyduk. Tüplü ocağın üstüne tavaya koyduk. Onda çok daha güzel verim aldık. Ya bunu yapıyorsunuz. Bunun hiç mi araştırma geliştirmesi yok? Hiç mi servisinizde mühendisiniz yok? Ondan sonra bunun bir çaresini bulsanız da gidin fırından bir tane bir 5 kilo hamur alın. Değil mi? Ondan sonra çağır bir tane kadının birini. Şuradan da bizim muhasebeciye orada oturduğumuz yerde çalışan arkadaşlara bir börek yapın. Bir tane deneyek bakalım. Düzgün çalışıyor mu? Güzel mi? Ondan sonra veya sattığınız kişilere bir sorun. Memnun musunuz? Artıları ne, eksileri ne? Bir tane bir sorsanız ne olur? Ben bunu bir kullanıcı olarak kendi başıma gittim. Şunun termostatın içinde bir değişiklik yaptım. Ayar yaptım. Bu zırt pırt zırt pırt atıyordu, açılıyordu, kapanıyordu. Kendine hayrı yoktu. Yaptım. Şimdi çatır çatır pişiriyor. Ya ben bunu bir kullanıcı olarak bunu ben böyle yaptıysam sizin Ar-Ge çalışmanız olmuyor mu ya? Koskoca fabrikasınız ya. Koskoca. Yani ben gerçekten utanıyorum ya. Türkiye'den aldığımız hangi ürün ne olursa olsun illa bir yerinde bir şey çıkacak ya. İlla ki. Lan yapmışsınız. Fıstık gibi ürün yapmışsınız. Altının ayağını yapmışsınız. İçine izocam koymuşlar. Rezistansı güzel, vidalı, süper. Kadan alayım. Bu pişirmedikten sonra bunun ne anlamı var ya? Ben bunu niye alayım ki ya? Ya şu an benim burada yaptığım inan 5 dakika sürmedi ya. 5 dakikalık bir değişiklik yaptım. Şu anda harika bir şekilde pişiriyor. Bu bir tek benim sorunum da değil ha. Şimdi deseniz ki sizin aldığınız böyle denk gelmiş diye. İnternete girin. Fabrika sahibine de diyorum. Bunu üreten arkadaşlara da diyorum. Girin abi yorumlarınıza bir tane bakın. Hangi katmer sacı üreticisi varsa hepsinin altında yazılan aynı. Katmer kuru diyor, ekmeği kuru diyor, pişirmiyor diye. Bunu ben düşünüyorum da sen niye düşünmüyorsun arkadaş ya? Ya bir Türk olarak utanıyorum ya. Yapıyorsunuz, fabrika kuruyorsunuz, pres makineleri getiriyorsunuz, elemanlar çalıştırıyorsunuz. Bunun yapması gereken tek işlem sıcakta ekmeği pişirecek. Bu kadar ya. Başka hiçbir şey yok ya. Yapması gereken bir şey yok. Bu kadar ya. Ya arkadaş bunu da yani şuradaki 10 liralık termostatın düzgün bir şeyini taksanız da kalitelisini taksanız da adam akıllı pişirse bizi mağdur etmesi olmaz mı ya? Sıfır kutusunu açtığım ürünün inan var ya dün burada parçaladım. Bunu ne yapayım da düzelteyim, geri alıp da şimdi fabrikaya mı gönderek? Hamuru yoğurmuşuk, ekmeği açılamış, içini hazırlamışık. Kendi kendimize değişiklik yaptık ya. Yazık ya. Arkadaşlar bunu ben düşünüyorsam bir kullanıcı olarak benim mesleğim elektrik değil, elektronik değil, mühendis değil. Ben bunu 2 dakikada çözdüysem siz de bir zahmet yorumları okuyun. Arkadaşların neyden muzdarip olduğunu görün, düzeltin ya. Zor mu arkadaş ya? Çok zor değil ya. Gerçek diyorum, hayır diyorum. Bir sonraki videoda da bunun Nasıl düzelttiğimi de atmak istiyorum. Ona göre bir bakın arkadaşlar. Gerçek diyorum, yazık ya. İşler acısı ya. Şunu aldım, inan var ya, başında 2 saat elektrik yaktım. 4 tane katmer pişirmedi ya. 4 tane bir böreği pişiremedi şu ya. Ya yazık ya. Allah Allah. Bir kullanıcı olarak benim yaptığım çözümle düzeliyor da koskoca fabrikaların araştırma geliştirme ekibinin yaptığı saç pişirmiyor ya. Arkadaşlar dikkat alalım ya lütfen, Türk ürünlerini böyle oraya buraya şey yapmayın ya. Ondan sonra adımız çıkıyor. Türk malı mı aman uzak durun. Türk malı mı aman uzak durun dedirtmeyin ya. Yapın lan şunu ya. Saç lan bu katmer, içinde bir tane rezistans var. Başka hiçbir şey yok ya şunun içinde ya. Görüşmek üzere, hoşça kalın.